Neden Thapki ile bana bir şey olmadı? Çünkü o suda asit yoktu.
Çünkü o gördüğün suda asit falan yoktu.
Anne,
Ne zannettin? Bu şeytanlığı yapmana izin vereceğimi mi sandın? Evet, senin kovadaki suya asit karıştırdığını da öğrendim.
bu asit de zeminin rengini mahvetti. Ne yapacağım?
İşte bu yüzden o suyu değiştirdim ve başka su hazırladım. Ne yapmak istiyordun? Söyle hadi, neyin peşindesin sen? Thapki'yi öldürmek mi istiyordun? Ben de Thapki'den nefret ediyorum ama, ama bu ne biçim bir yöntem? Hayır, gelinim Şada'nın bu kadar alçakça bir şey yapacağı asla aklıma gelmezdi. Ben sana çok inanmıştım, sana. Terbiyene, bilgi birikimine. Ama bugün bir saniyede her şeyi mahvettin Şada, her şeyi bitirdin.
Evet, bunu yaptım. O kovadaki suya ben asit karıştırdım. Anne, eğer Thapki bu olay yüzünden ölseydi benim için hiç ama hiç fark etmezdi.
Sus! Yeter artık Şada, sen ne dediğinin farkında mısın? Aklını mı kaçırdın?
Evet anne, ben aklımı kaçırdım. Çünkü biliyorum ki Dhruv beni değil, bir başkasını seviyor. Kalbinde bana yer yok anne. Başkasına var. O kişi de Thapki.
Anne, Dhruv kocam olmasına rağmen bana ait değil. O benim yakınımda, evet. Ama onun yanındayken bile çok ama çok uzağımda. Sadece ve sadece o Thapki yüzünden anne. Anneciğim, biz karı kocayız, evet. Ama aramızdaki bağ karı koca gibi değil maalesef.
Sen, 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 sen ne demek istiyorsun kızım? Yani, yani sen, sen ve Dhruv... A...
Evet anneciğim. Dhruv'la hala aramızda duran kişi o, Thapki. Anne, ben Dhruv'la düğünde yeminler ettim. Ama hayatında, kalbinde, gözlerinde hala, hala Thapki'nin yüzünü görebiliyorum. Bana karşı sevgi beslediğini hiç görmüyorum. Başta Dhruv'un evliliğimize biraz zaman vermek istediğini sanmıştım ve bir sakıncası yoktu. Ama gerçeği öğrendiğimde bunu, bunu kaldıramadım anne. Hem, hem neden kaldırayım ki? Ben onun eşiyim, o da benim kocam. Kocamı benden almaya kalkan insanı da asla bağışlamam anne. Onu kendi hayatımdan, kocamın hayatından uzaklara gönderirim. Öldürürüm onu. Öldürürüm.
Şada, seni anlayabiliyorum ama, ama bu, bu yaptığın...
Ya ne yapsaydım anne? Ne yapabilirdim? Ben bir yeni gelinim anne. Kocamın sevgisi yerine gördüğüm şu muameleye bakar mısın? Ben kocamın eşiyken onunla olmaya hakkım yok mu benim? Benim suçum ne? Ne yaptım ben? Dhruv benimle evlenmeden önce Thapki'yi seviyormuş. Bunun bedelini neden ben ödüyorum? O, o Thapki'de bende olmayan ne var? Benim ne eksiğim var? Lütfen anne sen söyle. Sen söyle, Dhruv'u elde etmek için her şeyi yaparım. Söyle, benim neyim eksik? Neyim eksik anne benim?
Şada yeter. Yeter kızım. Yeter artık. Senin hiçbir eksiğin yok. Hiçbir eksiğin yok. Yeter, yeter. Hatta bunun sorumlusu benim Şada. Ve ben Thapki ve Dhruv konusunda senden hiçbir şey saklamamalıydım. Bunu yaparak seni incittim ben.
E, beni affeder misin? Çünkü hem seni yanlış anladım hem de sana anlamadan ve dinlemeden elimi kaldırdım Şada. Çok özür dilerim. Ama Şada, yine de bu yaptığın şey asla doğru değildi. Çünkü Dhruv Thapki'yi sevmedi. O Thapki'ye sadece acıyordu Şada. Sempati duyuyordu. Bu kadar işte, çünkü kız kekeliyor. Eğer, eğer bugün Thapki'ye bir şey olsaydı o zaman Dhruv ona daha çok acımaya başlardı. Eğer bunu senin yaptığını öğrenseydi, o zaman Dhruv Thapki'yi değil, sen Dhruv'u sonsuza dek kaybederdin. Şimdi beni anlıyor musun kızım?
Peki ne yapacağım? Thapki'yi Dhruv'un hayatından, kendi hayatımdan nasıl çıkaracağım? Ben onu bunu anlamam. Ben o Thapki'nin Dhruv'la benim hayatımdan çıkıp çok uzaklara gitmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum anne ben. Lütfen bana yardım et. Ne yapmalıyım? Onu hayatımızdan nasıl çıkaracağız? Söyle anne. Lütfen yardım et. Lütfen.
Sıradaki adımını sana ben söyleyeceğim.